İsmim Selim Yenican, Time to Help'te proje koordinatörü olarak çalışmaktayım. Time to Help iki bin altı Ağustos ayında kurulmuş olan insani yardım amaçlı bir yardım kuruluşu, kamu yararlı bir yardım kuruluşu. E, kurulduğundan beri özellikle Ramazan faaliyetleri ve kurban faaliyetleri e, her yıl yapmış olduğumuz faaliyetler. E, diğer faaliyetler dönem dönem olsa da her yıl Ramazan ve kurban faaliyetleri yapmaktayız. iki bin on dokuz yılını baz alacak olursak on iki ülkede toplam seksen bin aileye, yaklaşık olarak seksen bin aileye değişen ülkelere göre gıda etlerin paketleri değişiyor. iki ila beş kilo arasında paketler halinde dağıtılıyor. seksen bin aileye yaklaşık olarak ulaştığımızı söyleyebilirim. iki bin yirmi yılındaki kampanyamızda almış olduğumuz yönetim kurulu almış olduğumuz karara göre on iki farklı ülkede doksan bin aileye e, ulaşma hedefimiz var.
Selam.
Yaklaşık iki yüz civarında gönüllü olarak çalışan e, bir kadromuz var. Kayıtlı olmayan binlerce gönüllümüz var. Bu temsilcilerimiz vasıtasıyla ve bölgedeki gönüllülerimiz yardımıyla ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan yapmış olduğumuz kampanyalarla, zaten klasik halde oluşmuş olan bir kampanyalar olduğu için herkes böyle bir dönemde bekliyorlar. Biz onlara bu hem formlarımızı hem çalışacağımız ülkeleri bildirmiş oluyoruz. Ülkelere de şu şekilde karar veriliyor. Önceki yıllarda yapılmış olan çalışmalarda biz her faaliyetimizi bildiğiniz gibi raporlamamız gerekiyor. Bu raporları alabildiğimiz, çalışabileceğimiz, bu konuda aksiyon alabilecek ülkelerden e, taleplerini alıyoruz. Yönetim kuruluyla değerlendiriyoruz. Önceki yıllarda yapmış oldukları faaliyetlere göre. Buna göre de hedef dağıtımı yine yönetim kurulumuzla birlikte dağıttıktan sonra kampanyamıza başlamış oluyoruz. Bize kurban bağışı yapmak isteyen e, gönüllerimize bağışçılarımız e, bizim göndermiş olduğumuz formlarda ya da işte sosyal medya hesaplarımızda da sürekli paylaşıyoruz. PayPal hesaplarımızdan. Aynı zamanda bu formların yine üzerinde bulunan ana e, sosyal banktaki e, ana hesabımızdan ya da w w w nokta time to help nokta e u adresinde Spende kısmında oradan değişik projelerimizle ilgili yardım kampanyasının, yardım kampanyalarına katılabilirler.
Mali Cumhuriyeti'nin başkenti Bamako'ya elli kilometre mesafede Bambana e, yerleşim yerindeyiz. E, bugün e, Time to Help Almanya'nın göndermiş olduğu gıda paketlerini inşallah e, beş yüz haneli bir e, beş yüz kişinin bulunduğu e, o kırk haneye dağıtmaya çalışacağız.
Kurban fiyatımız yüz yirmi euro. E, bu bahsetmiş olduğumuz bütün ülkeler için yüz yirmi euroluk bir e, kurban fiyatımız var. E, kurbanla ilgili e, bu sene biliyorsunuz önceki yıllara göre çok farklı bir e, dönem yaşıyoruz Covid on dokuzdan dolayı. Özellikle Afrika ülkelerinde yaşayan insanlar bunu geçmiş olduğumuz Ramazan'da da çok e, yakinen görmüştük. Ee, özellikle günlük bir dolar gibi, iki dolar gibi e, gelirlerle günlük yaşayan insanlar ağırlıklı olarak bulunuyor Afrika ülkelerinde. Ee, bu ülkedeki insanların durumları önceki yıllara göre şu anda çok daha zor. Ee, yaşam şartları, yaşam kaliteleri çok daha zor. O yüzden biz e, bütün gönüllerimize, bağışlarım, bağışçılarımıza şimdiye kadar e, göstermiş oldukları katkılardan ve güvenden dolayı teşekkür ediyoruz. Bu yılda özellikle zor bir e, kurban dönemi, zor bir dönem yaşayan Afrika insanına e, yardımlarını esirgememelerini e, istiyoruz ve bu yardımlarını bekliyoruz.